T V on altı ekranlarından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün Bursa Çekirge Meydanı'ndayız. Bursalılara artan gıda fiyatları ile ilgili mikrofon uzatacağız.
Gıda fiyatları ile ilgili ekonomi zaten biliyorsunuz bariz bir şekilde çok fazla yükseliyor ve sürekli de hala yükselişte olmaya devam ediyor. Yani euro artsa veya çıksa bile aynı şekilde yükseliyor gıda fiyatları.
Peki dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz artık?
Yok yok, hiçbir şekilde yiyemiyorum. Yani şu an bile mesela hastaneye gideceğim, yol parasını düşünüyorum, öyle diyeyim size. Yani üç dört vesaire, kaç vesaire gidiyordu? üç vesaireyle gideceğim.
Yüksek.
Peki dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz?
Çok yüksek. Efendim?
Dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz?
Yok, nasıl yiyeceğim? Hep evde yiyoruz. Dışarıda <laughs> nasıl yiyeceğim on bin lirayla emekli maaşından? Oldu, kolay gelsin.
Ay, gıda fiyatları hiç berbat yani. Evet, çok pahalı. Bir taze fasulye yüz lira olur mu yani? Evet, yani ç- çok pahalı yani, bilmiyorum yani bunun işin sonu ne olacak böyle?
Peki dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz?
Yemiyoruz artık. Nerede öyle dışarıda yemek? E- evde millet artık zor yemek yiyecek yani, alamıyor kimse yani. Nasıl ye- dışarıda yiyeceksin ki? Evet, yani bir simit on beş lira yani. Ne- Nerede yiyeceksin? Bir simitle bir çay bile çay on beş lira yani simit o kadar. Nasıl yiyebileceksin ki dışarıda artık? Geçti onlar. İnşallah daha bundan da kötü olmaz yani.
Vallahi herkesin söylediği gibi kızım, her şey çok pahalı. Sürekli aldığım fiyatlar birbirini tutmuyor. Ertesi gün daha farklı fiyatla karşılaşıyoruz. Maalesef bunun yanında maaşlara, emeklilere zam pek görünmüyor. Artık eski günleri arıyoruz.
Yükseliyor. Durmadan yükseliyor yani. Daha başka bir yorum sö- söylenecek bir yorum yok yani.
Peki dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz?
Yani artık eskiye göre biraz daha az yani. Eskiden biraz daha rahattı. Şimdi yükseldiği için zor yani. Biraz daha zor yiyoruz.
Pahalılıktan şikayetçiyiz. Sorunumuz bu. Yani sabah başka, akşam başka oluyor. Saatte değişiyor. Aynen öyle.
Peki dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz?
Yemedim. Yiyemiyorum ki, aç duruyorum. Bundan sonra da oruç tutacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Ya gıda fiyatları hakkında e tabii alım Efe tüfeğe göre fazla yani. Öyle yani.
Dışarıda yemek yiyebiliyor musunuz peki?
Yiyorum ben Allah şükür de da yiyemem var ama. Hani böyle hani rahat rahat yiyemen çok insan var. Hani istisnai oluyor ya, tamam çok lüks restoranda yemiyoruz ama da yiyor biliyorum yani Allah'a şükür. Ama tabii hani genelleme yaparsa yüzdelik o yüzde sekseni demeyelim de yüzde altmışı yetmişi yemiyordur yani.
Bu hep algı. Baştan bu yana algı yani. Başka bir şey yok yani. Bir gittiğin yerde bir şey bulamıyorsun. Dört tane markete gidiyorsun, bir çayın fiyatı değişir mi? yirmi beş liraya da var, otuz dokuz liraya var, kırk yedi liraya da var, altmış dokuz liraya da var, seksen bir liraya da. Aynı çay. Bunu demektir algı yani. Başka bir şey var mı? Markete gidiyorsun veya pazara gidiyorsun. Biz hepsinin fiyatı. Üç tane tezgah var. Kayısının mesela otuz liraya da var, yirmi beş liraya da var, altmış liraya da var, yüz liraya da var.
Ne, ne fark ediyor? Hiçbir şey fark etmiyor. O da kazanıyor, o da kazanıyor. Değil mi? Başka bir şey yok yani.
Çok teşekkür ederiz. Evet efendim, bugün Bursa Çekirge Meydanı'ndaydık. Halkımızın görüşlerini aldık, mikrofon uzattık. Bursalıların nabzını tuttuk. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.